Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün iftara patatesli köfte hazırlayacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çok kolay hem de iftar sofralarına çok güzel yakışacak. Hemen malzemelerimi göstereyim. Şöyle iki tane patatesimi soydum. Orta boy iki patates. Şöyle bir tane de orta boy olsa olur. Benimki yapışıktı. İkiye bölündü. Soğanım var. Şöyle beş diş irili ufaklı sarımsağım var. Baharatlarım var. Bir kaşık pul biber, karabiber, kimyon, tuz. Bunu tabii ki arzuya göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Şöyle iki yüz elli gram kadar da kıymam var. Şimdi bunları, patatesimi ve soğanımı rendeleyerek başlayalım. Şimdi sarımsağımı da şu küçük gözüyle rendeledim. Patatesimi, soğanımı rendeledikten sonra kıymamı üzerine alıyorum. Suyunu hiç süzmüyorum. Süzmek isterseniz siz süzebilirsiniz. Baharatlarımı şöyle dökeyim. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. Arkadaşlar harcımızı güzelce yoğurduktan sonra şimdi şekil veriyoruz. İstediğiniz büyüklükte tabii ki yapabilirsiniz ama büyük olunca daha şık duruyor. Şöyle. Arkadaşlar bugün harcımızı yoğurduktan sonra güzelce şekiller verdim. Büyük büyük şekil veriyorum ben. Bu daha şık duruyor tepside. Küçük de yapmak isterseniz tabii ki size bağlı.
Evet, şimdi ayrı bir kabımın içinde tekrar yine bir tane patates, iki tane, üç tane de orta boy havucumu rendeliyorum. Arkadaşlar, videomun azizliğine uğradım. Ee, patates ve havuçları rendeledikten sonra güzelce bir tane yumurtanın sarısını yine aynı baharatlarımı ekleyerek karıştırdım. Tepsime yağ, bolca yağ sürdüm. Tepsimin üzerine serdim. Şimdi yaptığım köftelerimi üzerine diziyorum. iki yüz derece fırında güzelce piş, üzeri kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Şimdi fırınımıza veriyoruz. Fırınımızdan köftemizi çıkarıyoruz hafif kızardıktan sonra. Çok güzel kızarmışlar. Şöyle bir kaşık domates salçasını incelttim suyla. Şöyle üzerine süreceğim. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Şöyle biraz da üzerlerine rendelediğim kaşarımı da döküyorum. Süre benim fırınım güzel pişiriyor. Ben fırınımdan çok memnunum. Sizlere şu yani dakika veremeyeceğim. Herkesin fırını kendine göre biliyordur. Sürekli kontrol ederek pişirelim yemeğimizi.
Şimdi tekrar fırınımıza veriyorum. Üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Evet, fırınımdan çıkardım yemeğimi. Çok güzel gözüküyor, mis gibi. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Sizlere iftar menümü, soframı da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü menümü de, iftar menümü de sizlere göstermek istiyorum. Köftemiz. Şöyle göstereyim. Burada çorbam var. Yoğurtlu çorbam. Bizim tarhana çorbası dediğimiz, bizim yöresel tarhanamız budur. Burada pilavım var. Tane tane. Bir de sofra düzenimi göstereyim size. Soframı da kurdum. Normal bildiğimiz mevsim salatası yaptım ortaya. Komposto yaptım. Üzüm ve mevsim meyveleriyle birlikte komposto yaptım. Hurmam var. İçeceklerimizi alacağız. Afiyetle iftarımızı açacağız. Herkese hayırlı Ramazanlar, herkese hayırlı iftarlar olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.